Evet arkadaşlar, bugün satın almış olduğum ACER ASPİRE 5 A515 56G adlı bilgisayarı inceleyeceğiz. Ben bilgisayarı daha önceden açmıştım fakat sizlerin de görebilmesi için tekrardan kutunun içerisine koydum. Evet, kutuyu açınca bizlere arkadaşlar şu şekilde belgeleri çıkıyor. Kullanım kılavuzu, pasaport diye bir şey, Türkçe kullanım kılavuzu ve bilgisayarın diğer belgeleri ve kutunun içerisinde bilgisayarın kendisi, şarj adaptörü çıkıyor. Ve şu şekilde ben içindekileri çıkarttım. Şu an şarj aleti ve bilgisayarın kendisini. Şarj aleti bu şekilde. Girişi biraz ince. 65 watt gücünde bir şarj aleti var. Diğer kablosu da bu şekilde. Bilgisayarın teknik özelliklerine gelecek olursak, bilgisayarda Full HD IPS LCD ekran bulunmakta. Ekranı da birazdan açacağım, görüntüleyeceğiz. Onun haricinde 11. nesil i5 işlemci bulunmakta ve Nvidia'nın MX450 isimli 2 GB belleğe sahip bir ekran kartı bulunmakta. Ayrıca 8 GB da RAM bulunuyor ve NVMe türünde 512 GB şu an SSD var bilgisayarımda. Genel özellikleri bu şekilde. Ekstradan bilgisayarımda şurada gördüğünüz gibi parmak izi bulunmakta. Bilgisayarın dış görünüşüne geçecek olursak, şu şekilde klavyemiz. Klavyede hiçbir şekilde ışıklandırma yok. Caps Lock tuşunda bile yok. Yani bilgisayarın eksi yanı bu diyebilirim. Onun haricinde şurada havalandırma menfezimiz bulunuyor. Bilgisayarın yan tasarımı gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir tane USB Type-C girişi, iki tane USB 3.1 giriş, bir tane HDMI girişi, bir tane Ethernet kablosu ve güç girişimiz bulunmakta burada. Onun haricinde bahsedilecek konu bilgisayarın kendilerinin bahsetmiş olduğu Elevated Design dedikleri bir dizayna sahip. Gördüğünüz gibi bilgisayarın arka kısmını bu şekilde ekranın altında bulunan bir tasarım ayakta tutuyor. Şurada gördüğünüz bacaklar.
Ve bilgisayarın altı gördüğünüz gibi bu şekilde. Parmağımın olduğu yerde gördüğünüz gibi hoparlörler var. Altta da aynı şekilde. Evet, öbür tarafa geçecek olursak burada bir tane USB 2.0 portumuz, mikrofon kulaklık girişimiz. Burada pil göstergemiz ve burada da bilgisayarın açık olduğunu vesaire gösteren güç göstergemiz var. Bilgisayarın açılma hızı falan gayet iyi, yeterli. Şu an bastım tuşa. Evet, ekran geldi. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Bilgisayar satın aldığımda işletim sistemi yüklü değildi. İşletim sistemini ben yükledim internetten satın aldığım için. Bu arada fiyatı hakkında merak edenler olacaktır eminim. Ben fiyatı 8700 TL'ye aldım. Bilgisayarın ekranı bu şekilde. Biraz ışıktan dolayı yansıyor olabilir. FPS, elimde olan FPS oyunların FPS testlerini paylaşmaya çalışacağım videosunda. İzlediğiniz için teşekkür.